İnsanların bir gün gelip beni bu güne binaen kutlaması beni çok mutlu etti.
Kadınların muhtarlık görevine atanması, toplumsal cinsiyet eşitliği yolunda önemli bir adım olsa da, kadınların üstlendiği bu görev zorlukları da beraberinde getiriyor.
Çok e, şiddetle ve önemle e, gayret etmemiz.
Onikişubat ilçesinin ilk ve tek kadın muhtarı Tuba Özden, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada kadın muhtar olmanın zorluklarını anlattı.
Bizim yaşadığımız şehirde ciddi bir erkek e, çoğunluğu, bütün platformlar için, yani bütün alanlar için bir erkek ağırlığı olduğundan dolayı e, ciddi anlamda zorlanıyorum. Başta bir e, işte nasıl olacak bir kadın muhtar, e, bir ön yargı vardı. Şimdi bunu yıktık. E, bizim şehrimizin insanı biraz böyle e, çok fazla açık değil. Kabuğunu çok kırmaya e, meyilli bir toplum değiliz biz. E, deneyip görmek istiyorlar. Ben bu anlamda ilçemin e, tek ve ilk kadın muhtarıyım. E, seçilirken biraz soru işaretleri vardı ama seçildikten sonra şimdi kadınlara daha çok cesaret veren, bu işi kadınların da yapabileceğini, e, işte kadınların daha aktif olabileceğini e, kafalarında oturttular. Ben e, kadın olarak evet çok zorlanıyorum. Çünkü belediye, örnek veriyorum, bir belediye toplantımızda yüz yüz elli kişinin içerisinde tek başıma e, bir toplantı sürdürüyorum. Veya bunun dışında yüz otuz sekize yakın bir mahallem var benim ilçemde. Hepsi erkek muhtar. E, tek kadın muhtar olarak gerek fikrimi beyan etmekte, gerek çalışmalara sağlayacağım katkılarda e, fikrimi beyan ettiğim zaman bir soru işareti, bir dur, işte kadın bir fikrini beyan ediyor e, yaklaşımıyla hep karşılaşıyorum. Ama e, ciddi bir mücadeleyle bunun çoğunun yıktığına, çoğunu yıktığımıza ben inanıyorum. E, sayılarımızın artmasıyla e, bunun daha da e, hallolabileceği, bu sorunun e, kafamızdan silinebileceğinden yanayım. Bu yüzden ben kadın, şehrimizin kadınlarının gücüne çok inanıyorum. Çünkü birebir ben onlarla iletişim halindeyim. E, kadın muhtar adayı olmaktan çekinmesinler. E, bu cesareti kendilerinde bulsunlar. E, kadının gücünün yetmediği işler oldu muhtarlıklarda. Ama ekip arkadaşlarımız bize destek oluyorlar. Ablalarımız bize yol gösteriyorlar. E, kendilerinde bu cesareti bulsunlar, bir adım atsınlar. Her şey bir adımla başlıyor. E, inanın sosyal hayatta çok daha mutlu olacaklarını düşünüyorum ben.